Ben maalesef günümüz sinemasının geldiği durumu gördükçe o kadar çok üzülüyorum ki. Yani şöyle bir şey söyleyeyim sana. Eskilerle konuşurken, eskilerden bahsederken şunu diyordum. Ya abi diyordum nerede atıyorum. Neredesin Firuze? Fasulye. Ondan sonra e, şey neydi o? Pardon. İşte efendim Hacivat Karagöz neden öldürüldü?
Acaba bak
Ha yani işte efendim Babam ve Oğlum, İncir Reçeli, işte e, Kaybedenler Kulübü. Yani filmlerin muht şunlara bak yani. Ben bunlar yakın dönem sinemadan daha bak Yeşilçam'a girmedim bile ha.
Yeşilçam ne bileyim döneminde çıkan üç beş tane daha böyle az da olsa işte nedir o ner Eşkıya e, gene ve şeyin oynadığı e, Ağır Roman.
Yeşilçam zaten hı. <coughs> O zaten ağır roman filan. Heh, yani şimdi bakıyorsun adamlar neler neler şey yapılmış çekilmiş ve şimdi düşünüyorum. Yani o dönemin yani bu az önce saydım.
Kabadayı bak şimdi aklıma saydıkça geliyor. Kabadayı, Şener Şen şey.
Ha, şimdi ha onu bak Kabadayı ilginç oldu söylediğin sana bir şey söyleyeceğim. Kabadayı ondan sonra Av Mevsimi filan düşün ki o dönemin o dönem izlediğimizde ya vasat demiş dediğimiz filmler vasatta kalan filmleri yani şey bile işte yine oyuncu kadrosu muhteşem olmasına rağmen maalesef kötü yönetildiği için şey olan Hırsız Var filmi örneğin yani komedi filmi yani e, aslında her şeyle çok iyiydi ama maalesef yönetmenlik kötüydü.
Evet.
Kötü yönetilmişti.
Evet.
Ya o dönemin
Şeydi değil mi? Mehmet Erbil olsun ondan sonra şey.
Mehmet Ali Erbil, e, Haluk Bilginer filan, Birol, Birol Güven
Evet evet hatırladım hatırladım evet.
onların oynadı ha. Şimdi yani düşünüyorsun o dönemin vasat vasatın üstü dediğimiz filmleri bile bugünkülerle kıyaslanamaz bile. Yani yani abi isim vermek istemiyorum ama yani yine de vereyim abi.
Kesinlikle.
Recep İvedik'lerle şunlarla bunlarla kıyaslayamazsın.
Yok.
Ki o dönemde ben Hırsız Var'a gittim Allah kahretsin bu mu lan dedim çektiğiniz film deyip çıkmıştım.
Evet.
Hırsız Var ayarında bir film. Bugünkü sinema Türk sineması çekilsin şunu bile derim yani oh Türk sineması yeniden yükselişe geçti herhalde diye. Yani ne efsane filmler çıkar, çekmiştik, ne efsane şeyler çekmiştik yani bir döneminde. E, dolayısıyla dizilerimiz de Kurtlar Vadisi de buna dahil o dönemin dizileri de işte o dönemin o yüksek, o müthiş estetik duygularıyla çekilmiş olan şeyler diziler.
Evet.
Behzat Ç. bunun son dönemleriydi. Yani Behzat Ç'nin ilk üç sezonuyla son dördüncü sezonuna bak. Yani arada dağlar kadar fark var yani.
Evet.
Ben hatta dedim
Kanıtı şu. Şu anda bile mesela şeye başlıyorlar. E, Behzat Ç'nin işte Ercüment Çözer Netflix'e çekiliyor sanırım. Ondan sonra
Saygı o çekildi. Saygı çekildi.
o
Blue T V'ye çekildi.
Şimdi gene eski dizilerden mesela Netflix'te şey çekilmeye başlandı orijinal kadrosuyla. Leyla ile Mecnun çekilmeye başlandı. Çok kaliteli bir diziydi. T R T'deyken gerçekten çok kaliteli bir diziydi.
Aha.
Şimdi o ya eskiye rağbet var şu anda. Neden? Çünkü yeniler bize bir şey vermedi.
Veremedi aynen. Yani az önce saydığım filmleri bir düşün tek tek de yeniden bir düşün bakayım. Bugün onların yarısı ayarda bir tane film var mı? Ya o günün kötü dediğimiz film. Yani Kabadayı örneğin. Ben Kabadayı'yı izlediğimde ya, senaryosu filan demiştim şey. Kötü bir film.
Oyunculuk kurtardı Kabadayı'yı.
Oyunculuk kurtarıyor demiştim olayı. Ha.
Olsun, Kenan İmirzalıoğlu olsun, Şener Şen olsun.
Ha aynen.
Ondan sonra.
Hele Av Mevsimi çok büyük bir düş kırıklığı olmuştu benim için. Yani hayatımda ilk kez Şener Şen için bile kötü oynamış demiştim. Şener Şen bile iyi oynayamamıştı yani. Ki
Ama onu şey geçenlerde Cem Yılmaz bir şeyini yaptı da Yavuz Turgul onu yönetirken inanılmaz kötü bir psikolojiyle, zaten kendisinin pek bilinir. Çok sert bir yönetmendir. Azarlayıcı, böyle çok büyük sıkıntı.
hı hı,
Ama bu şeyinde ben anlayamamıştım demişti. Yani benim abi, şey Cem Yılmaz'ın abisi Can Yılmaz'ı setten kavga dövüş kovmuş. Yani hem de çok sudan sebepten bir şeyden dolayı kendisinin psikolojik durumu çok agresif, çok iyi, iyi değildi.
hı hı.
Bu belli bir süreden sonra oyunculara çok yansıdı demişti Cem Yılmaz o film hakkında.
Yani evet e, öyle bir şeylerin olduğu çok belli çünkü Yavuz Turgul bana göre Türk sinemasının gelmiş geçmiş en büyük yönetmenidir. Bir numaradır bana göre Yavuz Turgul çünkü adamın gerek kendi çektiği gerek bir şekilde içinde yer aldığı senaryosunu yazdığı ama kendi çekmediği.
Evet.
Örneğin Züğürt Ağa düşün bunlardan biri. Yazdığı senaryo Züğürt Ağa.
Tabii.
E, Eşkıya dediğim film zaten Türk sinemasını kurtaran filmdir. Yani Türk sinemasının bitti denilen tabii bitti denilen bir dönemde Türk sinemasında en büyük hasılatı yapan film oldu ve ardından Türk sineması yeniden yükselişe geçti.
Tabii direkt kurtaran filmdir yani. Evet.
Ben hatırlıyorum doksan altı
Onlar geldi onlardan sonra, onu, o şeylerden sonra.
aynen.
Derken işte şeyler, o Cem Yılmaz Gora'yla bir çok büyük bir şey kurtardı.
Ya,
Yani şey anlamında ki ben aslında izleyicilerimize şöyle söyleyeyim.
aynen evet
Bizim büyüdüğümüz memleketimizi bilenler bilirler. Birkaç yılında çıkmıştır Eşkıya şeye.
doksan altı doksan
E, doksan altı yılında, doksan altı veya doksan yedi yılında Eşkıya Polatlı sinemalarında gösterilmişti. O dönem için bir film eğer Polatlı sinemasına dahi geliyorsa o film çok büyük kıyamet koparır.
hı hı,
Çok büyük bir e, nasıl diyeyim, çok büyük bir tepki almış bir film olması gerekirdi. Polatlı sinemasının halini sen bilirsin. doksan altı yılında Polatlı sinemasına gelen bir filmse o film yani gerçekten çok büyük bir filmdir yani.
tabii. Kesinlikle öyle. Yani Eşkıya dediğim film yani o yüzden Yavuz Turgul Türk sinemasının çok şey borçlu olduğu bir insandır. Türk sinemasını kurtaran kişidir Yavuz Turgul. Yani televizyon filmleri çekilen film dönemdi. Yani zaten özel kanalların yeni başladı, daha böyle birkaç yıl geçmiş üstünden. doksan üçle birlikte birkaç yıl geçmiş öyle bir şeydi.
Evet. Yeni oturuyor.
Hı? Çoğunlukla televizyon filmlerinin çekildiği bir dönemdi.
Televizyon.
Sinemaya zaten film çekmeye hiçbir Türk sinemasının, Türk sinemacısının cesareti yok. Bir film çekeyim de vizyona koyayım diye öyle bir cesareti gösteremiyor hiçbir tanesi. Yavuz Turgul o dönemde böylesi bir filmi çekti. Vizyona verdi ki o zamanlar internet yok, işte V C D yok, şu yok, bu yok. Ben Eşkıya'yı sinemada üç kere izlemiştim.
Evet, doğru.
Çünkü bir filmi ikinci kez izlemek istiyorsan yeniden sinemasına gitmek veya televizyonda yayınlanmasını beklemek dışında bir seçeneğin yok.
Seçenek yoktu. Televizyonda yayınlanması en az bir iki yıldı.
Ha, yani kesinlikle öyle. Ben Eşkıya'yı tam üç kere izlemiştim şeyde. Ve dediğim gibi Türk sinemasını kurtaran şeydir, filmdir. Yavuz Turgul nazarımda dediğim gibi Türk sinemasının en büyük yönetmenidir. Ben Av Mevsimi'ni izlediğimde ya dedim bu ne? Ya dedim bu, bu herif herhalde bunadı dedim, başka bir açıklaması yok çünkü. Yavuz Turgul kötü bir film çekemez kardeşim. Ama hani Yavuz Turgul'un kötü dediğim filmi, hani bu filmi kendi sineması için biraz zayıf kalmış dediğim filmi bile geri kalan Türk sinemasının üstündedir yani adamın. Hani o Meltem Cumbul'un oynadığı bir filmi vardı ya Yavuz Turgul'un.
Evet, evet.
Neydi o filmin adı? Dur bakayım hemen.
Beraber izlemiştik o filmi bizim evde. Hatırlar mısın? V C D'sini getirmişti.
Evet evet. Evet evet tamam, ben şimdi sana bak adını e, hatırlayınca söyleyeceğim sana. Dur bakayım. Meltem Cumbul oynuyordu. Şener Şen'le Meltem Cumbul oynuyordu. Ee, bir dakika dur bakayım bir. Şeydi neydi o? Gönül Yarası. Ha, Gönül Yarası.
Gönül Yarası, Gönül Yarası.
Gönül Yarası Yavuz Turgul'un nispeten yani kendi sineması içerisinde geride kalan filmlerinden bir yani ya- şey geri kalan filmlerinden bir tanesiydi. Düşük kalan filmlerinden. Ama Gönül Yarası nasıl bir film diye sor. Yani geri kalan Türk sinemasının gene çok çok üstüne çıkar. Çünkü Yavuz Turgul dediğin adamın standardı göklerde geziyor.
Evet.
Ben
Aynen ya şey gibi bu iş Cristiano Ronaldo'nun kötü geçen sezonu dediğimizde otuz gol attığı sezonlarını yirmi gol attığı sezonunu göstermek gibi bir şey yani.
<laughs> Ha, yani Cristiano Ronaldo yani işte diyor ya, dediğin doğru. Kötü geç dediğin sezonda yirmi gol atıyor. Normalde otuz ve üstü atmasına alışık olduğumuz için.
Evet.
Yavuz Turgul'da da aynı şey geçerli. Yani sen kötü bir Yavuz Turgul filmi dediğin film harika bir Türk filmidir aslında bakacak olsan.
Evet.
Ama ben Av Mevsimi'ni bir izledim. Abi dedim olamaz böyle bir şey ya. Olamaz dedim. Yani bu filmi Yavuz Turgul çekmiş olamaz. Yani olay örgüsü saçma sapan, senaryosu kötü, karakterler oturmamış. Hiçbirini anlatmak istediği hikayeyi anlatamıyor. Ya, ya- dallandırıp budaklandırmış ya.
Karaktere ikna olmamış.
Efendim?
Oyuncu karaktere ikna olmamıştı. Ben izlediğimde onu his şey yaptım, hissettim yani.
Evet. Yani
Şener Şen o ki Şener Şen bence Türk sinemasının karakter genişliği en ya en geniş karakter yelpazesine sahip olan adamıdır. Yani En böyle dramatik karakter rollerin altından da kalkar, en komik rollerin alt- altından da kalkar, en böyle kulağa cızırtılı, böyle iğreti gelmeyen aksanı da, şiveyi de Şener Şen yapar. Ama Şener Şen'in o yapmış olduğu bir rol, Şener Şen'in oynadığı bir rol beni tatmin etmedi.
Hı hı.
Ha, burada Şener Şen kötü olamaz. Ben bunu dedim ki demek ki Şener Şen bu role ikna olmamış yani.
Aynen öyle. Bunu şey oynayamamış. Yani örneğin Cem Yılmaz için de hani şunu söylemiştik. Ya atıyorum Jim Carrey için düşünüyorum. Şimdi Jim Carrey komedi oyuncusu diyebiliriz ama çoğu kişi pek bilmez. Bir dönem korku filmlerinde oynamıştı Jim Carrey. Kötü adam rollerinde oynamıştı. Adam kesiyordu falan.
Evet.
Ve ben şunu dedim. Çok güldüren oyuncu çok da ağlatır. İyi de şey yapar. Yani şu anlamda korkutur. Özür dilerim. Ters duyguları iyi yaşatır oyuncular. Yani komedi filmlerinde oynayan oyunculara dikkat et, dikkat et. Korku filmlerinde de korkutma rolünde iyi becerirler. Cem Yılmaz ağırlıklı olarak komedi oyuncusu olarak biliyoruz. Hemen hep zaten komedi oyuncusu olarak ilk kez ciddi bir rolde oynamıştı. Böyle sert, psikopat bir polisi. Uçarı ve yani Ercüment Çözer gibi polisi şey yapacak, canlandıracaktı. İyi başladı ama karakter derinliği o kadar saçma sapan bir noktaya gitti ki sonrasında e, Cem Yılmaz'ın öldüğü sahnede, filmin içerisinde Cem Yılmaz'ın öldüğü sahnede ya sırf öldürmüş olmak için öldürmüşler gibi. Yani kendisinin öldürüldüğü yere gidişi, oradaki adamı sorgulayışı, onun korumasının içeriye girişi filan o kadar şey geldi ki hele ölüm sahnesi, ölümü canlandırma anlamında söylüyorum. Yani şey şeyden halliceydi ya. Kara Şövalye yükseliyor da o e, şeyin Marion Cotillard'ın "Keh" deyip öldüğü bir sahne vardı ya, hatırladın mı? Ondan halliceydi yani.
<laughs>
O sözde vuruluyor, elinde silah, silahı resmen şöyle bırakıyor yere. Hani sözde elinden düşürmüş silah. E dedim bari bir de Allah kahretsin deyip yere ataydın dedim yani.
Ulan ya tu ya falan desin.
Vurulduk ya Allah kahretsin deyip
Kendisini şeyde de mesela e, komedi olmayan e, rollerde de aslında altından kalktı. Daha doğrusu bir komedi filminde komik bir karakter şeyde e, neydi o? Şey, Yılmaz Erdoğan'ın filminde bir mafya babasını oynamıştı.
<laughs> e, organize işler.
E, o mafya babasını oynamıştı. Hiç de komik bir karakter yoktu. Ha. E, şey ironik komedisi vardı karakterin filmi ama komik bir karakter değil.
Hı, aynen öyle.
Ondan sonra şeyin Russell Crowe'un filminde asıl şey yapmıştı. E, hiç de olmayan bayağı dramatik bir rolde.
Hı hı.
E, orada da bir ölüm oradaki ölüm sahnesi de şey değildi, kötü değildi aslında. Cem Yılmaz'ın bu tabii altından kalkabileceğini gördük ama demek ki burada da işte bak gene benim dediğim gibi Cem Yılmaz demek ki buradaki role ikna olmamış.
Kötü değildi. Hı.
Bu rol Cem Yılmaz şeyler Cem Yılmaz için bu rol bu rolde bazı şeyler oturmamış, içine sindirememiş yani.
Olmamış. Hı. Yani ben hani lafı nereye getireceğim? Öyle ki artık büyük yönetmenler bile Türk sinemasındaki bu düşüşün etkisinde kalıyorlar ve yaptıkları iş, düşmeye başlayan dönemde yaptıkları iş kendilerinin de çok şey de değil, iyi değil ve maalesef Yani Türk sinemasının aslında en başarılı sinemacısı diyebileceğin, başarılının altını çiziyorum. Yani ödüller alma bağlamında, dünyaca tanınma bağlamında söylüyorum. Nuri Bilge Ceylan'ın Türk sinemasına küstüğü bir dönemden söz ediyoruz. Yani bir zamanlar Anadolu'da filmi, yani Cannes'da seçkisinde yer almış, ödül almış, mansiyon ödülünü almış vesaire.
Evet, evet.
Türkiye'de yalnızca on iki salonda oynadı ya. Ayıptır, günahtır. Yani böyle bir şey var mı? Bu adamın filmi on iki salonda oynadı. Bu ayıptır, günahtır.
Evet. Bu kara komik filmler serisi doğrudur.
Ben bile ben zar zor izledim biliyor musun o filmi? Zar zor, hasbelkader izledim.
Kara komik filmler serisi için Cem Yılmaz şöyle bir şey söylemişti. Ya demişti, ben bu söylediğin şeyden dem vurdu. Ya ben e, neden böyle filmler yaptım? Nuri Bilge Ceylan'ın da Cem Yılmaz kadar şey yapılmasını, izlenilmesini istiyorum ve o sinema dilini e, insanlara izletmek istedim, öğretmek istedim, tanıştırmak istedim demişti. Şeyin programıydı bu. E, Can Tolga Can'ın şey, Tolga Candaş Işık'ın programıydı. E, şeyde Işık şey demişti.
Ha, Tolga Candaş Işık.
Peki ne oldu? Başarılı olabildiniz mi demişti. Hayır, ben başarılı olamadım. Aksine ben Nuri Bilge Ceylan'ı Cem Yılmaz kadar izletmek isterken Cem Yılmaz'ı Nuri Bilge Ceylan kadar izletebildim demişti.
Heh, evet. Onu iyi hatırladım şimdi sen şey yapınca söyleyince. Şimdi sana şöyle bir şey anlatayım. Bir zamanlar Anadolu'da filminden söz ettim. Bir zamanlar Anadolu'da filmini hasbelkader zar zor izledim. Yani zar zor buldum bir şey sinema. Yani internetten araya araya falan, ondan sonra zar zor şey yaptım, buldum, gittim şey izledim. Örneğin Nuri Bilge Ceylan'ın kendi YouTube kanalına gir. Orada yemek sahnesini bir izle. Ki Yılmaz Erdoğan da oynuyor bu arada şeydeki. Düşün. Bu arada Yılmaz Erdoğan dediğin adam şu anda en çok kazanan Türk sinemacısıdır. Türk sinemasında en çok kazanan insandır. Ve kendisi artık yönetmenlik yapıyor ve dikkat et, yalnızca kendi filmlerinde oynuyor. Kendi yönettiği filmlerde oynuyor. Başkalarının filmlerinde oynamıyor. Nuri Bilge Ceylan böyle büyük bir sinemacı işte. Yani Yılmaz Erdoğan'ı filminde oynatmış bir adamdan söz ediyoruz ki burada yönetmen olan oyuncuların hani böyle bir sıkıntısı da vardır.
Evet.
Egoları, yönetmenlik egoları devreye girip kendi yönetmenliğin işine karıştıkları filan da şey yapar olur. Az önce Cem Yılmaz'ın karakterinden bahsettik ya organize işlerdeki. O karakteri ben kime benzetiyorum biliyor musun? Şimdi onu söyleyecektim sana. Payback filmindeki Mel Gibson'a benzetiyorum o, o şey, oradakini ki. Şimdi oradan örnek vereceğim. Payback filminde oynarken Mel Gibson ikide bir yönetmene şu sahneyi şöyle çek, bu sahneyi böyle çek demiş ama şöyle bir şey var. Kardeşim başrolünde oynattığın oyuncu aynı zamanda Oscar ödüllü bir yönetmen yani senin de.
Değil mi?
<laughs> Yani öyle de bir durum söz konusu.
Aklıma, lafını böleceğim. Konudan çok sapacağım da aklıma şey geldi. Bir Deep Purple konserinde e, Lars Ulrich'in konsere geldiğini duyunca sahne arkasına Tom Meister'ın önüne getirmişler. Lars Ulrich sürekli şeye, teknisyene davulun sesini yükselt, davulun sesini yükselt, davulun sesini yükselt diye şey vermeye başlamış, akıl vermeye başlamış.
Hı?
E, aradan beş dakika geçiyor. Lars Ulrich'i kovmuşlar. Kardeş sen git içeri şeyini izle, bu Metallica değil bu Deep Purple deyip kovmuşlar adamı sahne arkasından.
Ha, e, e, o dediğine ben bir ekleme yapayım. Gerçi sana anlattım da izleyicilerimize anlatayım. Lars Ulrich bana hayatımın en büyük şokunu yaşatmıştı. O Ahmet San'la da aile dostu olmanın avantajı. doksan dokuzda beni sahne arkasına soktu. Metallica ile tanıştırdı. Muhabbet ediyoruz.
Ali Sami Yen konserinde.
Me- Aynen. Metallica ile muhabbet ediyoruz. İşte e, ben orada şey sordum. O zamanlar kendim de fanzin çıkartıyorum. Fanzin içinde Metallica ile röportaj yapıyorum. Düşünsene yani el yazısıyla yazılıp fotokopiyle çoğaltılan fanzinde hakiki bir Metallica röportajı.
Metal
Yani başka bir yerden çevrilme falan da değil. Gidip yapmışım. Neyse dedim ya Slayer'la sürekli atışıyorsunuz dedim. Gerçekten dedim Slayer'la dedim şey misiniz? Yok dedi yani bizimkisi dedi mesleki atışma ama dedi birbirimizi severiz dedi. James Hetfield bana sordu. Slayer'ı mı daha çok seviyorsun, bizi mi daha çok seviyorsun? Ben de tabii yaş on dokuz o zamanlar. Toyluk da var. Slayer'ı daha çok seviyorum dedim. <laughs> Lars Ulrich ben de Slayer'ı daha çok seviyorum demiş.
<laughs> Şeyde de Mansur Sokak şey yok, Mansur Sokak değil. iki bin on e, Sonisphere'da Big Four çıkmadan önce de şeyde sahne arkasında Dave Mustaine de şey yaparken konuşurlarken Dave Mustaine kaç çocuğum vardı diyordu. İşte dört, dört tane çocuğum var. İki tanesi benim, iki tanesi şey üvey evladım falan diyordu. En küçük Custer'dı değil mi? Evet Custer işte en büyük Custer'dı falan. Ha, evet diyordu.
Hı?
Müzisyen olacak herhalde diyordu. Bu arada en sevdiği şey grup ne biliyor musun diyordu. Şey Lars Ulrich kendi çocukları için Dave Mustaine'e soruyor. Benim çocuklarımın hep soruyor. Slayer mı diyordu? <laughs> Megadeth diyordu, tamam mı? Ondan sonra <laughs> Dave Mustaine diye şey yapıyordu.
<laughs>
<laughs> Güzel bir nara atıyordu Lars Ulrich'e. <laughs>
E, Yani aynen öyle ama o konuda Steve Harris'in çocuklarının üstüne, Iron Maiden'dan Steve Harris'in çocuklarının üstüne kimse çıkamaz.
Tabii.
En sevdikleri grup ne diye sorunca çocuklarının şey demişti. "Aa, Spice Girls demişti <laughs> çocuklar.
<laughs>
<laughs> Yani heh, e, şey diyorduk işte Nuri Bilge Ceylan diyorduk. Yani sen Oscar'ı şey yani Oscar'ı nereden çıkarttım? Büyük bir yönetmen olan ve Türk sinemasının en çok para kazanan yönetmeni olan Yılmaz Erdoğan'ı filminde başrol oynatıyorsun. Yılmaz Erdoğan ve sen o kadar büyük bir yönetmensin ki Yılmaz Erdoğan bile senin yeteneklerin karşısında ve senin setteki karizman karşısında şey böyle şey yapıyor, böyle kalıyor işte Yılmaz Erdoğan da şey karşısında. Ve ben o film Türkiye'de bak koskoca şu Türkiye'de seksen bir il, binlerce salon, on iki. Yalnızca on iki ya. Bu film bu bir zamanlar Anadolu'da yalnızca on iki filmde oynadı, on iki salonda oynadı. Ben zar zor ve hasbel kader seyrettim filmi. Ondan sonra ve sana şöyle söyleyeyim. Orada bir yemek sahnesi vardır. Gir YouTube'da Nuri Bilge Ceylan'ın o yemek sahnesini bir izle. Bak Bizim köyde seninle köye gittiğimizde çocukken yediğimiz o sofralar var ya, köyde yediğimiz sofralar birebir aynısı.
Evet.
Canlandırmamış ya, resmen yapmış. Ve ben geçen anneme izlettim. Annem ne dedi biliyor musun? Sanki dedi bir köşede, sofranın dedi bir köşesinde dedi oturmuşum gibi dedi. Gerçekçilik açısından. Yani izledikleri zaman da görecekler. Hazır bir devlet yetkilisi bulmuşken araya iş sokuşturmaya çalışan bir muhtar mı dersin? Kendi çocuklarından bahsederken böyle bir anda, yani çocukların hepsi de bir yerde başarılı olmuşlar. Bir anda böyle göğsünün kabarması mı dersin?
Göğsünü kabartan, evet evet.
Hı.
Ya o mesela o söylediğin duygu bana çok şey. Yani bunu ben hep köylerde şey yapmışımdır yani.
He.
Böyle bizim olan da öğretmendir.
Tabii benim oğlanların durumu iyi. He.
Evet, öğretmendir. Bir yerde sınıf öğretmenidir ama o okutmuş olmanın, devlete öğretmen olarak atanmış olmanın vermiş olduğu gurur bir köylü için başka hiçbir şeye benzemez.
Tabii. He. Tabii benim oğlanların Allah'a şükür durumu iyi. Böyle bir anda geriliyor, tesbihini çekmeye başlıyor muhtar işte.
Evet. Evet.
Ondan sonra o muhtarı orada yarım yamalak dinleyen devlet görevlisini, ki bu filmde savcı oluyor. Yani muhtar saydı saydı, benim oğlan şu işi yapıyor, benim kız bu işi yapıyor dedi. Sonra savcı döndü, senin oğlun var mı diye sordu. Yani yarım yamalak dinlediğini gösteren şey mi dersin? Yılmaz Erdoğan orada bir polis komiserini canlandırıyor. Aynı sofrada bir tane de polis memuru var. Benim diyor büyük oğlan polis diyor. Yılmaz Erdoğan kendisi de polis komiseri olmasına rağmen memura dönüyor. Senin meslekten diyor. Çünkü artık kendisi komiser olduğu için kendini polis görmüyor. Yani ki bu arada yayınımızı ama YouTube'da ama şimdi izleyen polis varsa bilir. Komiserler artık polis saymazlar kendilerini.
<laughs>
<laughs> Ondan sonra şey var. Yani o kadar gerçekçi, o kadar şey çekiyor. Ve düşün, bu adam Kırıkkaleli. Şey, e, Nuri Bilge Ceylan.
Nuri Bilge Ceylan.
Her filmine mutlaka bir şekilde Kırıkkale'yi sokar. Örneğin muhtar orada oğullarından bahsederken benim oğlanlardan biri de diyor Kırıkkale M K A'da diyor. Ondan sonra bir de bak e, M K E değil M K A'da diyor. Yani şey yanlış yanlış söylüyor işte.
Evet. M- Ma- Makine Kimya Enstitüsü değil, M K Yani hani dili döndürünce dili o şekilde dönüyor.
Yanlış söylüyor. Ya, ne? Aynen M K E değil yani. M K A'da diyor. Yani halk arasında hep M K A derler. Ben de onu M K E'yi he, makine kimya endüstrisini ben hep M K E'yi M K A diye duyardım milletin ağzından da hep böyle yani.
M K değil, aynı
Bizim memlekette, Polatlı'da, şurada burada bile. Benim oğlan diyor Kırık, Kırıkkale M K A'da diyor.
değil. M
Onun durumu iyi Allah'a şükür filan diye şey yapar. Bak Kırıkkaleli olduğunu gururla da söyleyen ve her filminde mutlaka bir şekilde Kırıkkale'yi sokuşturan bir şey kişi. Bervi Bervi e, B yazmış. Ma, maskemi ne maskesini çıkarırsa yüzünü görürüz demiş.
Berbat selamlar.
Maalesef maskemi çıkaramam. Ameliyatlıyım çünkü o yüzden maske takıyorum mecburiyetten. Kusura bakmayın. Yayının başında zaten durumu belirtmiştim ama maske çıkara maskeyi şu anda çıkaramıyorum. Bir süre çıkaramayacağım maalesef ameliyattan dolayı.